Buraya mı?
Aa, biz çubukla yiyemeyiz ayol.
Yiyeceğiz. Çare yok.
Falan yiyemeyiz. Nereye isterseniz.
Ben şurayı hiç bozmadan şunu alsam kendim.
Biz de şeyden aldık ya, o gün Malay gecesinden aldık.
Aldınız mı?
Var ya şeylerin içinde, kaşıklıkların kenarında, zarfların içinde vardı.
Dakika bir gol bir.
Sizin bulunduğunuz yerden şöyle çekersen
Peçete de mi yok?
Öyle şöyle dokunmayın. Flaşı var.
Ayaklarım serinledi.
Biraz bekleyecek.
Hem dinlendik. Yere bastık, tabanlarımız iyi oldu.
Pil bitiyor. Şarj çıktı, bitiyor. Ve yemeğimiz. Vallahi yiyebileceğimizi zannetmiyoruz ama.
Boğazlı bir restoran.
Dayı yiyormuş gibi yapıyor.
Alışkın değiliz.
Ama işte yavaş yavaş böyle öğreniyorsun aslında neyin ne yapacağını.
Yarın dağdayız yani. Yarın dağa gideriz.
Ya yok, ben millet ediyorum işte yani şu sushi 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 diyorlar aşırı. Yani ben biliyorum bir şey yapamıyorum. Yurt dışında da ben hiç de öyle bana çekici gelmiyor sushi.
Bizim Türkler abartıyor ama.
Görmüş.
Ya ne yapabilirim? Şöyle bir şey. Biraz boş olacak.
İçine koyup karıştırsan
Yarın gideceğimiz yerin özellikleri nedir? Hani ben <clears throat> çok şık parklar varsa ben
Yemek çok sağlıklı bir yemek ha.
İmkansız.
Bizdeki yemekler ağır.
Nasıl yapacağız?
Çok ağır.
Geziyoruz, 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 geziyoruz.
Adam yüz yaşına kadar, yüz on yaşına kadar yaşar tabii, baksana yemeğe.
Hakone diye dağlık bir bölgede otele gidiyoruz.
Makinenin iyisini kaptın yani.
Yani öyle bir taksiyle falan geleyim derseniz korkunç fiyat olur.
Makinemiz oldu mu sayede?
Ya aldım ama pili aceleyle çantada kaldı.
Mesela haritadan burası üç yüz dolar tutuyor.
Yapma ya.
Zaten pil yarım da yirmi dakika falan çekebilirdim.
altmış beş kilometre. üç yüz dolar tutuyor.
Kasetler otuzlu muydu, altmışlık mıydı?
Bir C D'yi bitirdin herhalde değil mi?
otuz dakika bu C D'ler değil mi? otuzar dakika. O zaman bir dakika kaldı. Bari çekeyim onu da bitsin.
Bir C D bitti mi? Bir C D?
Bitmek üzere, otuz dakika kalıyor bir C D. Şu anda yirmi sekizinci dakikada.
Ha, iyi.
Birazdan bitecek. Bak, güzel olan nokta kendini çekebiliyorsun. Öyle.
Bütün İstanbul'u altı yüz lira getiriyorum, yetmiş beş lira.
Biraz belki dinlenir. Gördün mü ne hale gelmiş.
Ver bakayım.
Ayak şiş.